Evet arkadaşlar, yayınımıza hoş geldiniz. Bu akşam Fenerbahçe Konya deplasmanında liderin arkasından ikinci sırada farkı 8'e indirmek isteyen bir Fenerbahçe ve küme düşmemek için uğraşan bir Konyaspor var. Bakalım neler olacak, hep beraber izleyip göreceğiz. Maça başlamadan önce abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve en önemlisi sizlere daha hızlı ulaşabilmemiz için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler.
İyi seyirler arkadaşlar. Hadi bakalım.
Biraz Kramer'e doğru.
Güzel atak, güzel atak gol getirir.
Kramer. Konyaspor atakta şimdi de Kramer
Mükemmel, mükemmel gol gelir. Geldi Konya.
Saniye.
Konya.
22. saniye.
Konya, Konya, Konya. Anya değil Konya.
1-0 önde. Pedrinho.
Burası Konya.
Bir çok yaşıyor Fenerbahçe.
Ahmet Çalık, bu senin için.
Pedrinho attı.
Burası Konya, Konya. Kenya değil, Konya.
İlk atak golle sonuçlandı Konyaspor'da. Golün ardından Ahmet Çalık'ın forması Pedrinho'nun ellerinde.
Ahmet Çalık. Ay müzesi.
Tümosan Konyaspor 1, Fenerbahçe 0.
Ne dedik? Güzel pozisyon, güzel atak, gol olur.
Güzel atak.
Szymanski topu kaybetti.
Biliyoruz biz bu işi.
Konyaspor alanında.
1-0 Konya önde arkadaşlar.
Sonrasında uzun mesafeli pas.
<laughs>
Burası Kenya değil, Konya.
Kramer içeriye döndü.
Ne güzel vurdun be.
Tek vuruş.
Aferin sana.
Açısı dar. Mağlup ediyor Livakovic'i Pedrinho. 25. saniyede geldi gol.
Yani bir adam da böyle onurlandırılır. 25. saniyede gol atarsın, onurlandırırsın Ahmet Çalık'ı. Bu kadar basit. Altay'ı gönderdiniz, aldınız Kovacevic. Bak Altay'a akşam neler yaptı.
Oyun tekrar hareketlendi.
Üf!
Hadi.
Kramer'in koşu yoluna doğru
Hadi oğlum.
Yürü.
Biraz Kramer.
Vur.
Ceza
Hadi.
Vur.
sola çekti. Vurdu kaleci Livakovic.
Hadi.
Livakovic sağına uzandı, gole izin vermedi.
Yürü.
Yapma be agam be. Yapma agam be.
Ani atakta ikinci gol şansı yakaladı Tümosan Konyaspor.
Ya benim böyle fırlatacak bir şeyler almam lazım.
Djiku.
Yastık mastık bir şeyler al.
Evi yıkasın diye değil mi hayatım?
Dzeko uzak bölgede Çağlar'la yan yana. Orta geldi kale alanda bir kafa ve gol!
Ya
Ya
Top ağlara
arkadaş be.
abi ya,
gitti. Top
Ya bu ne
burada da gol gelir ya.
ağlara gitti Ertuğrul
saçmalık ya.
Bu nedir ya?
1-1. Sevinme sırası Fenerbahçe'de.
Ya bu ne saçmalık be abi ya.
Şimdi Prime döndü Luka Prim.
Kapri kes ortayı. Ya top kontrollerimiz çok kötü ya.
Tek pas başarılı. Pedrinho'nun koşu yoluna Pedrinho soldan
Bravo oğlum. Çok güzel.
Aferin.
gitti. Pedrinho sol
Gol!
Vur.
yaptı ortayı. Kafa vuruşu
Ah ah
Abi
Kramer.
ah.
bir.
Biraz Kramer dışarıya.
Livakovic tereddüt etti. İşte pozisyon görüntüde.
İyi vuramamış ki, sıyırmış.
Ön direkte boş zaten.
Ya biraz sakin olsa Konya'nın kazanacağı maç bu ya. Ya bak az sakin oynasın, ayağı toplarla gelsin.
Süper Lig'de ilk kez üst üste iki maçta gol katkısında bulundu.
Konya'nın rahat kazanacağı maç bu yani.
Milan Kramer geçen hafta attığı golden sonra bu mücadelede de asist gerçekleştirdi sevgili seyirciler.
Bak. Fenerbahçe'den bahsetmiyorum yani kazanacağım. Bak. Telaş. Out.
Sebastian Szymanski köşe vuruşunu kullanma hazırlığında.
<laughs> Out yani.
6 Fenerbahçeli ceza alanı içinde. Szymanski havalandırdı. Kaleci çıktı, bir kafa gol! Çağlar attı. Çağlar Söyüncü
Çık desen
Ya.
Fenerbahçe 1-0'dan döndü.
çıkmazsın. Yerinde durman gereken yerde kaleden çıkarsın.
25. dakika. İki savunma oyuncusu Fenerbahçe'de sahnede. Önce Mert, şimdi Çağlar.
Ya bunlar 1.50 be abi ya. Ya bu Konya. <laughs> Ya ne diyeyim ben abi ya.
İki kafa golü, iki yan top ve Fenerbahçe 1-0 geriye düştü mücadelede, 2-1 önde şimdi.
Ya ne diyeyim ki ben abi ya.
Diyecek bir şey.
Szymanski'nin ortası, Çağlar'ın dokunuşu.
Yani bu kadar boşa çıkılmaz ki ya. Ha sana da çık çık dedik çıkmadın.
Konyaspor 1, Fenerbahçe 2.
Çıktığın pozisyona bak ya.
Yani
Abi bu Konyalılar ne yapıyor? Seviniyorlar yani.
izliyor.
Ha iki tane korner, iki tane kornerden iki tane gol yedin ya.
Bir sağdan bir soldan vallahi hem de.
Jose Mourinho gole böyle sevindi.
Şaşılacak bir durum ya. Şaşılacak bir durum ya bu. Bunun izahı yok ya.
Top tehlike bölgesinde. Yusuf, Guilherme. Guilherme'den orta, ceza alanı bir kafa gol.
Gol lan! Gol! Kramer!
2-2.
Kramer!
Kramer 2-2.
Kramer! Kramer!
Yakın mesafeden kafayı vurdu, attı golü.
Aa! Yaptım hareketi de.
Biraz Kramer. Bir gol, bir asist. İlk yarıda.
<laughs>
Ya boş ver, en azından heyecan oluyor.
İkinci yarıda.
Yani unutmadılar bugün Fenerbahçeliler bizi.
Kramer!
Çağlar dokunamıyor.
Oynayın Çağlar'ın üstüne diyorum.
Kramer böyle tamamlıyor.
Oynayın Çağlar'ın üstüne ya.
Konya'da tam 4 gol. Karşılıklı ikişer gol.
Boş işte, boş adam, boş adam Çağlar, boş adam. Oynayın Çağlar'ın üstüne.
Pembe kapalı. Bas bas bas.
Oynanmamış kabul edilen süre 3 dakika.
Bak ne güzel bastı Konya sana. <laughs>
Kramer! Kramer!
Ercan'cığım Konya ile Fenerbahçe'nin maçı var.
Gol sevinci. Fenerbahçe oyunu yeniden hareketlendiriyor.
Vallahi Konya fena. <laughs> Enteresan bir şekilde.
Konya yok ama bir anda çıkıyor ortaya.
Abi küme düşmek üzeresin, Fenerbahçe'ye iki tane gol atıyorsun. Adamların hakkı.
Bir de yani öyle kornerden mornerden değil yani. Güzel pozisyonlar yarattın yani şimdi.
Filip Kostic.
Yalan yok.
Döndü arkadaşına. Şimdi tehlike büyüyor Szymański.
Ya!
Ceza alanında.
Cemil!
Ortaya. Gol pozisyonu.
Vurdurma!
Şut dışarıya. Yakın mesafe.
Uuu!
Yakın mesafe.
Ne oldu?
En-Nesyri.
Ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu? Kaleyi görmedi.
Yeniden öne geçmek adına büyük şans yakaladı. En-Nesyri.
Hocam ben yukarıda zannediyordum ya. Bakayım.
Fenerbahçe'nin bu maç öncesinde Süper Lig'de attığı son 5 golünün altında onun imzası var.
Uy bayağı yukarıdaymış. Bedava gol atamadın En-Nesyri be. Bıraksa Tadiç vursaydı bari.
Konya'da soyunma odasına Fenerbahçe'nin 3-2 önde gitmesi adına büyük şans yakalayan En-Nesyri üstten out attı.
Evet tabii.
Ya en azından bir heyecan var yani sahada şu an. Yani Konya yenmese de heyecan var yani.
Yani.
45+3'teyiz.
<coughs> Bir şeyler yapmak istiyorum diyor Konya.
Pedrinho topuk pası Yusuf'a ceza alanında.
Uy! At Kramer'e.
Yusuf ortaya dönmek istiyor.
Al!
Son anda kale alanında müdahale.
Aman tanrım!
Atak devam ediyor.
Kes oğlum kes.
Emmanuel Boateng.
Boateng.
Sağ kanada.
Yavaş pas at. Boateng.
Olcan.
Çok güzel, Kramer vurur ona.
Havalandırdı içeriye doğru. Karşılayan isim Çağlar oldu. Konyaspor'un baskısı devam ediyor.
Şuraya bak, Konya.
Gol!
Ay,
Ortada
Penaltı!
penaltı.
Hoş.
Hareket almışlar. Çok sert geldi top.
Penaltı işte.
Orta.
Bence de penaltı.
Bakıyorum buradan da penaltı.
Geri ve ilk yarı bitti. Harika bir maç izliyoruz gerçekten.
Vallahi diyecek bir şey yok. Harika bir maç oluyor. Harika. Harika bir maç oluyor.
Zirve seviyede bir ilk yarı geride kaldı.
Bu dönem izlediğim en iyi ilk yarı olabilir yani. Bak, en iyi ilk yarı olabilir.
Kesinlikle.
Ha, maç konusunda mı? Yok, heyecan konusunda ilk yarı.
Aa evet.
Mükemmel yani.
Mert ve Çağlar ikilisi.
Hop orada hop buradayız yani.
Parayla 1-0'dan maçı 2-1'e getirdi.
Adam böyle gidiyor transit.
Bekleme yapıyor.
Konya böyle fermuar metoduyla açıyor, Fenerliler gelsin diye böyle ayrılıyorlar bir de yani Konyalılar böyle. <laughs> Bir de enteresan işler oluyor.
2-2 ilk yarı skoru sevgili seyirciler.
Neyse. İlk yarı bitmiş oldu. 2-2 beraberlikle ve
Riva'daki VAR merkezinden gelen görüntü.
İkinci yarıya geçmeden önce abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve en önemlisi bildirimleri açmayı unutmayın. İkinci yarıda görüşürüz.
Golün öncesinde yaşananlar.
evet arkadaşlar hoş geldiniz. Maçın ikinci yarısı başlıyor. Konya Fenerbahçe 2-2'lik beraberlikle ilk yarısı bitti. İkinci yarı beraberiz. Ama bundan önce
Abone oluyoruz, yorum yapıp beğeniyoruz ve en önemlisi bildirimleri açıyoruz arkadaşlar.
tekrar hoş geldiniz. Niye risk alıyorsun ki abi? Sen defans oyuncususun bir de ya. Bağırım sinirden.
Pedrinho.
Ben boğazım acıdı ama ya. Sen de çığırt ya.
Luka Pli.
Slovik.
Ne söyleyelim lan?
Uğurcan.
Lan deme, ayıp oluyor.
Konya nasıl oynuyor?
Dzeko'nun baskısı Taç.
İdare eder dedik işte.
Etmez etmez. Yetmez bu Konya.
Çok aceleci. Orta sahası çok boş. Fenerbahçe bir yerden aldı mı langur lungur gidiyor öbür tarafa.
Fenerbahçe'de ısınma hareketlerini sürdüren oyuncular İrfan Can Kahveci, Alan Saint-Maximin adaylar
Bir de gereksiz risk alıyor abi Konya. Gereksiz risk alıyor.
Biraz sakin oynaması lazım.
arasında 3 yıllık yeni sözleşmeye imza attı İrfan Can Kahveci sevgili seyirciler Fenerbahçe'de.
Oldu mu?
Yazmayın yalan. Yalan haber pompalamayın.
Guilherme.
Aferin Yusuf. Şimdi ne yapıyorsun? YouTube sayfamıza da abone oluyorsun.
Yusuf ceza alana doğru gönderiyor ama.
Aa gol!
Ah!
Burada kaldı top, bu arada Fenerbahçe.
Ya Kramer be! Ah Kramer be!
Livakovic dışarı toparlandı. İkinci hamlede alıyor Dominik Livakovic.
2-2. Gösteremiyorum Galatasaray.
Oğuz Aydın.
Telif yiyorum annem.
Tadic'e doğru daha yakın topa Melih.
Gösteremiyorum.
Slovik.
Sakin be kaleci be!
Ya!
Garanti bir pas şimdi.
Senin vereceğim pası
Püh, senin Allah cezanı
Tadic
ben ta!
versin ya.
Çağlar çekti karşı karşıya.
Ya!
Tadic açıdan aldı. Topun dibine girdi, gol. Dušan Tadic attı.
Ya senin Allah kahretsin seni kaleci kere be!
Fenerbahçe 3-1 önde. Çok soğukkanlı. Dušan Tadic.
Püh!
61. dakika.
Şeref yoksunu ya. Öyle pas mı verilir?
Hata pahalıya mal oluyor
Tutsana!
Ya
Konyaspor'da.
Geri zekalı!
ulan zaten adamlar gidemiyor kaleye. Yaptığın işe bak ya. Ben biliyordum abi böyle olacağını. Ya bu salaklık, bu aptallık artık ama ya.
Osayi Samuel görüntüdeydi.
Konuşma konuşma da yani sakin ol diyorum da yani kendime.
Golün ardından Jose Mourinho kendisini yanına çağırdı.
Ya nasıl sakin olayım ya? Ya bu adamı var ya piyasada sürmek lazım ya.
İşte
Bu nedir ya?
gol anı.
Burada adamın var iki tanesi de ikisi de boşta, buraya niye vermiyorsun madem pas vereceksin?
Slovik bu hatayı yapıyor. Konyaspor'un file bekçisi. Açısı dar olmasına rağmen Tadic
Açısını
Ya abi vur uzaklaştırsana ya.
imzalı gol. Fenerbahçe 3, Konyaspor 2.
tut abi ya, zorun ne?
Ya tutamazsın da. Tutmak zorunda değilsin ama vur abi, degaj çek ya.
8. golü en son 13. haftada Kayserispor maçında gol sevinci yaşamıştı.
Oo! Oynamıyor Fenerbahçe'ye gol attırıyorlar zorla ya.
Ve Konya'da takımın öne geçiren Tadic.
Kaç para aldın lan? Bak bu da eşek modeli yapıyor kendine. Bak eşek oldu. Çakmaları ya.
Sevimsiz ya.
Ya gol atmayacak takıma zorla gol attırdılar ya.
Konyaspor oyunu hareketlendirdi tekrar.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Risk alıyorlar dedim sana işte az önce ya. Golden önce söyledim ya. Risk alıyorlar boş yere.
Kramer'e doğru Çağlar peşinde. Çağlar pozisyonunu bozdu biraz Kramer'in. Sağdan destek var şimdi. Fenerbahçe yine etkili gelişiyor.
Hemen mavadı kalktı Fenerbahçe'nin.
Atamadı. Oğuz aldı. Oğuz kaleye baktı. Oğuz! Oğuz'dan müthiş bir şut az farklı dışarıda.
Solla çekti, sol ayak kaleyi böyle yokladı. Direkt dibinden dışarıya. Oğuz Aydın.
Ya olmayacak yerde olmayacak iş yapıyorlar ya arkadaş ya. Ben anlamıyorum ki abi ya. Ya nedir bu ya? Bu nedir ya?
Dördüncü golüne Süper Lig'de çok çok yaklaştı saniyeler önce Oğuz.
Bak bak bak.
Lan Slovik.
Ya salak kaleci ya.
Yine uzun mesafeli.
Yaktın takımı, yaktın yaktın.
Bir kez daha Dzeko.
Anasını siktiye yakmak ne kelime ya.
Ama top mücadelesinde Kramer'e izin vermedi. Kramer yerde kaldı. Orta geliyor ceza yayına doğru. Sol kanada açıldı. Levent var orada. Levent risk almıyor. Taca attı.
Ay nasıl şeye döndü Fenerbahçe'ye bak. Don panik amına koyayım. Ay Konya senin bu aptal kaleci var ya, senin kaleci kere ben ne diyeyim sana bilmiyorum ki artık ya.
Dragicevic. Tuna. Masuev.
Nasıl yaktın Konya'yı be.
Bir kez daha Tunağan aldı topu.
İkinci yarı muhteşem Konya'yı mahvetti be.
Tunağan döndü. Tunağan çevirdi ceza alana doğru. Kafayla müdahale. İkinci hamle.
Elle dokundu.
Oyun devam ediyor. Şimdi Osayi Samuel. Baskı devam ediyor Osayi Samuel'e. Son saniyeler Osayi Samuel. Faul.
Yazıklar olsun be.
Biraz önce yaşananlar.
Püh!
Fenerbahçe ceza alanı içinde. Yusuf ve o bölgede En-Nesyri. En-Nesyri kafayla müdahale etti. Top Yusuf'a çarptı.
Şu.
Dzeko ile Kramer arasında yaşananları da hatırlatıyoruz size.
Hani küçük ekran veriyordunuz. Niye geçtiniz büyük ekrana yine?
Yeniden kullanmasını istiyor Mert'in maçın hakemi. Fenerbahçe yedek kulübesi, Fenerbahçeli oyuncuların heyecanı maçın son saniyelerinde. Jose Mourinho şimdi de ekranda. 3-2 üstünlüğü devam ediyor Fenerbahçe'nin. Konyaspor yedek kulübesinin olduğu bölgeye doğru yöneldi. Jose Mourinho kenarda.
Ay şu Fenerbahçe'nin canını alacakken Konya yaptığı işe bak ya.
Bazı isimlerle konuşuyor şu anda o bölgede.
Vallahi canı ya. Yazık ya. Şu Fenerbahçe'yi bir daha böyle yakalayabilir mi bu Konya?
Slovic.
Ya şu Slovik'in yaptığı hata bak neye mal oldu. Bak neye mal oldu.
Masuev.
Fenerbahçe ikinci yarı kaleye gitmedi. Kaleye gitmedi ya.
Slovic.
Yazık ya.
Uğurcan.
Al.
Dzeko'nun baskısı bir anda şans getirdi.
Salak.
Fenerbahçe offside.
Offside, offside.
Edin Dzeko offside. Yardımcı hakemin
Bitir artık, bitir.
ısrarla bayrağı havada.
Ya hala düdük şey.
Şimdi fark etti Direnson Ustaoğlu ve maçı bitirdi.
Oho.
Fenerbahçe kazandı. Tümosan Konyaspor.
2, Fenerbahçe 3, 90 dakikanın sonu.
Yani boş işler müdürü Sivoric kaleci. Kaleci sağ olsun Fenerbahçe'ye bu akşam maçı elleriyle teslim etti.
Hediye etti paketle.
Altın tepside sundu. İkinci sahada var olmayan bir Fenerbahçe'ye kaleci al dedi ki sen at gelemeyeceğiniz anladım ben.
Geriye düştü.
Al dedi at dedi.
Yani.
3-2 bitirin maçı dedi. Maç öyle bitti. Hadi hayırlısı geçmiş olsun. Yedirdiği gole bak ya. Konya emeğe yazık şuradaki ya.
Harbiden öyle.
Emeğe yazık ya şuradaki.
Adamlar 90 dakika boyunca
İkinci yarı kaleye gitmedi Fenerbahçe ya. Neyse ya boş ver aman.
80 dakika boyunca kendilerini yırttılar.
Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Atamadınız dediler.
Ne yapsınlar?
Bitirmeden önce abone olsunlar, yorum yapsınlar, beğensinler ve en önemlisi bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar ki sizlere daha hızlı ulaşalım. Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kayseri.